Merhaba arkadaşlar. Kaptan abinin size bugün bir sürprizi var.
Durun.
Bakalım neler olacak.
Şunu ben alıyorum. Gel kaldırıma çık.
Eziliyorduk az daha. Sendeyiz kaptan.
Ya adam tahammülü yok. Neredeyse gel yürü benimle. Gel yürü yürü. Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam kaptan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Arkadaşımla geldim.
Hoş geldiniz.
Şimdi arkadaşlar beni biliyorsunuz.
Hoş bulduk abi.
Zehirli arkadaşı tüketen bir insanımdır. Ağzımın tadına da ben güvenirim. Bu abinizin yerine gelme sebebim arkadaşlar, bir kasap sucuğu yapıyor. Doğru mu?
Kendim yaparım sucuğumu.
Bir de kokoreçi var. Ve ben kokoreçi böyle çok kıydırılmış da sevmiyorum. Bunu seninle de konuşuyoruz biliyorsun.
Yani şimdi yaparız, sana görürsün kaptanım.
Hatta sen konuşurken ben sana mikrofon uzatayım. Dış çekimde senin sesini de almayabilir. Şimdi İzmir usulü mü senin dediğin?
İzmir usulü. Dilim dilim olur.
Büyükbaş.
Büyükbaş kaptanım.
Dişe geliyor arkadaşlar. Dişe et geliyor.
Yani dişe gelecek. Kokoreç yediğini anlayacaksın. Yağ olmayacak içinde kaptanım. Uykuluk olacak. Kokoreçine güven.
O mu makbuldür?
O.
Bazısında çok yağlı oluyor, ondan mı?
O çok yağ içine, o biraz daha yani sakatatçılarda çok yağ olur.
Ortasına basıyorlar. Genelde sakatatçılarda var. Ben şöyle geleyim, sen bizi oradan al.
Heh.
Biz ikimizi alabiliyor musun?
Alıyorum alıyorum, güzel.
Rahat. Tamam.
Bizde başkanım yani kaptanım şeyimiz olur. Uykuluk kattığımız için bunu ben kendim 35 senedir kendim yapıyorum. Burada 21 senedir de buradayım, biliyorsunuz da siz buraları.
Aha.
Kendim yaptığım için ben buna uykuluk kattım.
Mutlaka gün aşırı ben de uğruyorum arkadaşlar.
Ha,
Yani çok güzel yapıyor. Emin.
uykuluk kattığım için ben buna hiç gram yağ olmuyor. En azından damağa yapışmıyor. Kokoreç yediğimiz damağına yapışmayacak. Yani zevkini alacaksın tabii ki.
Makbulü o.
Yani şöyle diyeyim.
Camdaki yazıyı da bir alsana.
Şöyle diyeyim, eskiden 30 sene önce arabacıların yaptığı model nasılsa benim modelim de odur. Eskiden arabacılar kokoreççinin başına gittiği zaman, kokoreç yemeye geldiğim zaman dediğim zaman arabacı benim modelim odur.
Ha şey vardı böyle dışarı sacdan tıkır tıkır yaparlardı.
Araba usulünde aynen. Aynen öyle o şekilde.
Ama ben işte şu çok kıyılmış olanı da sevmiyorum ya.
Kıyılmış olanı bu son zamanlarda şu 3-5 senelik veya bilemedin 10 senelik bir hikayesi var yani.
Birkaç firma yapıyor böyle satırlı.
Bunu daha önce birkaç firma yapmaya başladı. Bu biraz ticarete döküldü. İçine domates, biberin girmesi.
Evet, kıydırıyorlar.
O kıydılı, o sulanıyor.
Çok sulanıyor.
Ekmek pek yumuşak oluyor, yenmiyor bu sefer yani. Melemene benziyor diyeyim ben sana açıkçası, gramajdan oluyor. Fiyatlarla ilgili olduğu için gramajdan oluyor. Ama benim dediğim gibi ben size bir tane yapayım bak, görürsünüz siz onu.
Ya numune ufak bir parça bize göstermelik yapabilirsin.
Yersiniz. Tabii tabii, ne demek. Tabii.
Yani uzun vadede şeye girmeyelim.
Sen kaptan sen zaten biliyorsun.
Ben şöyle bir geçeyim o zaman.
Ben biliyorum. Ha sen buraya gel.
Heh.
Çık üste, ben yer değişeyim seninle. Alabiliyorsun değil mi sen orada?
Tamam.
Bakın içine yağ yok.
Uykuluk.
Çok yakına girersek zoom bulanma yapmasın.
Şu an iyi abi.
Hı?
Şu an iyi.
Bunu isteğe göre közde yapıyoruz. Telin üstünde.
Bir de senin sucuğunu yiyorum ben.
Sucuk. Aa, sucuk.
Sucuk. Sucukta arkadaşlar. Bak dur ağzımı açayım da konuşayım. Aroması, kokusu, tadı. Bir de fazla yanına domates, biber ben gene koydurtmuyorum. Usta benim biliyor. Sadece bana kekikle çalışıyor.
Sucuğu da kendim yaparım. Sucuğun her şeyi orijinaldir. Burada aşağı yukarı belgeleri de vardır. Her 2 ayda bir kendim kontrole gönderirim. Kendim belgeleri aldırırım orada.
Arkaya çekme. Arkaya çekme. Aynalı.
He.
Arkaya çekme.
Şey yapmıyorum.
Görünür.
Orada belgeleriyle beraber bunu yani gelip buradan kangal kangal alıp götürenler var bunu.
Sen söylemiştin yurt dışına gönderiyorum diye.
Irak'a gönderiyorum ben bunu.
He.
Irak'a gönderiyorum bu sucuğu. Burada. Bunu ben kendim her şeyle yani dolumundan tut her şeyine kadar kendim ilgilendiğim bir şeydir bu. Her şeyle. İçinde hiçbir katkı maddesi, en ufak bir katkı maddesi yoktur.
Arkadaşlar burası da neresi? İstanbul'da Koca Mustafa Paşa. Son durağı çok yakın bir mesafedeyiz. Yani yer burası.
Alayım mı alanı biraz?
Ha?
Alanı alayım mı biraz?
Alanla gerek yok.
Bilmeyenler.
Mekan önemli bizim için. Boş ver. Paşa meydan dedik.
Paşa Meydan'da kokoreççim. Zaten 21, 21, 22 sene oldu bu dükkanın olalı. 22 senelik bir dükkan.
Bu pandemide ne yapıyorsun usta?
Pandemide çalışıyorum.
Herkesi vurdu ama sen ne yapacaksın?
Ya vurdu benim eski olmam biraz daha şey yapıyor. Gene ben 12'ye kadar duruyorum burada. 12'ye kadar serbest.
Senin gelip alan müşterin çok.
Tabii tabii gelip alanlarım var benim.
Paket servisi yok ama arkadaşlar.
Gel al var. Gelip alıyorlar yani arkadaşlar yakın.
Hı. Geçenlerde bir şey söylemişti. Başına gelen ilginç olaylardan bahsetti. Siparişi veriyorlar dedin ya, götürene kadar dünyanın siparişini veriyorlar.
Evet. Ya işte o siparişi kaldırma sebebim, evlere sipariş kaldırma sebebim tek sebebim. Adam benden kokoreç istiyor, yanında evin marketini de yaptırıyor.
Sigara isteyen mi, içki isteyen mi çok oluyormuş.
Yani o yüzden paket servisi kaldırdık. O yüzden kaldırdık. Başka bir nedeni yok yani. Yani
Yalnız bir yakın çekim alsana bak cızırdayanı.
Oraya bir gireyim ben.
bakın kokoreçi bu şekilde ekmeğin arasına.
Biz onu öyle löpleriz. Bir parça yere Gürkan'a verelim. <laughs> Kameramandaki arkadaşımız yemez böyle şeyler.
Aa, kokoreçimiz bak. Gram yağ yoktur içinde.
Ben sakatat değilim, bu arkadaşım sevmiyor nedense.
Sakatat iyidir.
Ya söğüş. Söğüş yemeye ben Taksim'deki o İzmirli Bey'e gidiyorum.
Söğüşünü. Sakatat her zaman iyidir.
He?
Yani.
Hayvanda ne varsa ben yerim.
Yani. Bunu
Deniz mahsulü zaten yerim. Usta bir dilim de bize sucuk atsana oraya.
tabii atacağım tabii.
Bir parça.
Heh.
İnce. Geçeceksin mi?
Şöyle geçeyim hemen.
Tamam.
Çok şey kaçırıyor ama neyse. Zorlamayalım. Dur geçsin usta.
Buyur abi.
Sucuk da bak. Sucuğa bir yakın al istersen kardeşim. Sucuk fena duruyor. Gram yağ yok yalnız ha.
Sucukta yağ olmaz. Sadece hayvanın kendi, o da kuzu et, yani koyun etinden koyduğumuz kuzu etinden koç etinin yağı o kadar yağ. Herhangi bir katkı yağımız yoktur. Dana ve kuzudan olur. Başka hiçbir katkı maddesi yoktur.
Tezgah
Baharatları da orijinaldir.
Biraz şey yap. Sehpayı al istersen elin yoruluyor.
Dediğim gibi ben bunu Irak'a gönderiyorum. Irak'ta adam orada bunun satışını dahil yapıyor. Buradan benden alıyor. Orada 33 euroya kendisi kilosunu satıyor. Şöyle bak kaptanım.
Ay.
Bunu böyle
Biraz bir soğusun birazcık. Birazcık kekik at bize.
biraz kekik.
Yeriz onu. Ama bu arada bakayım gelen müşterin olursa onunla da gidelim.
Gelin gelin.
Kekik aldık.
Sabah 6'ya kadar açıyoruz biz. Pandemi var diye şimdi 12'de kapatıyoruz mecburi. Sabah 6'ya kadar. Gün ışığından sabah 6'ya kadar açıyoruz biz.
Yani o yasaklardan dolayı herkesin hayatı değişti.
Yasaklardan dolayı evet.
Herkesin hayatı değişti. Ha mekana mı?
Tabağa koyalım.
Çekileyim.
Bak şu tabağa koyayım.
Yok, buraya koyunca buradan net alamıyorum.
Dur kapattım mı önünü? Dur tabak alalım tamam.
Tamam.
Sen çek. Duman yükseliyor yalnız onu göster. <laughs>
Yani.
2 dakikada pişti abi.
Sucuk.
Yine şimdi farklı bir şey yok ki.
Hiçbir katkı maddesi olmadığı için 2 dakikada bir, yani öyle kuruyayım, edeyim, buruşayım olmaz.
Yok, görüntü güzel.
Yani. Kaptanım ekmek vereyim.
Yok. Teşekkür ediyorum. Bugün doymalık gelmedim. Bugün çekmelik geldim.
Başımın üstünde yerim var.
Allah razı olsun. Soracağım bir şey var mı?
Özellikle kokoreçi söyleyeyim. Bağışıklık sistemini şu andaki en önemli olan bağışıklığımız birebir.
Yok, soracağım bir şey yok.
Birebir.
Onu hep söylüyorlar.
Haftada 2 kere, 3 kere bunu yiyin yani.
Ben gün aşırı yiyorum o zaman.
Sen hiç.
Bana hiçbir şey olmaması lazım. Kokoreçi göm. O ne al?
Oradan da bir yorum alalım da.
Al.
Tabii ben yedim zaten.
Şu an sen de bir şey söyle bari.
Zaten yedim daha önceden. Az önce yedim, o yüzden fazla yiyemiyorum şimdi.
İyi mi başkan?
Sucuk al.
Gerçekten tadı çok güzel ama.
Sanat dünyası geliyor. Özellikle kurut yemeğe gelirlerdi eskiden Sütlüce'ye.
Evet, Sütlüce merkeziydi değil mi eskiden?
Tabii eskiden iyiydi. Mezbahane oradayken iyiydi. Ben o mezbahanede yetişmeyeyim düşün. Buna. Yani 85-86 o mezbahanenin içine girdim ben. 80 mezbahanede yetişmeyeyim ben.
Kesmeyi biliyorsun o zaman.
Tabii kesmesin her şeyini.
Ben yapamıyorum ya. Vicdan, üzülüyorum hayvancıklara.
Kaptanım ben ya iyi yaparım ya yapmam. Ben prensip ki ya iyi yapacağım ya iyi yapacağım.
Tek seferde keserim gırtlağını diyorsun.
Yani ya iyi yapacağım bir işi yapıyorsam hakkını vereceğim ya da yapmayacağım. Anladın mı? Çünkü kötü de yapsan emek harcıyorsun. Emeğini boşa harcamayacaksın.
Doğru. Bir de hayvanın da canı acımamalı.
Emeğini boşa Yani.
Mundar olmasın hayvan.
Yani.
Yalnız arkadaşlar acayip aroması var. Kokuyu ben alıyorum, siz almıyorsunuz ama sizin için de yiyorum ha. <laughs>
Afiyet.
O sondaki benim. <laughs> Çekimden sonra ben alacağım onu.
Seni de çekeyim mi ben?
Yok gerek yok.
Yaparız sana da.
Meşhur olurum diye korkuyorsun değil mi?
Ben zaten meşhurum.
Bak yorum yok diyor. <laughs>
Sucuk gerçekten çok iyi yalnız.
Efsane.
Ya bir kere yedim sucuktan, ondan sonra hep yiyesim geldi. Usta şunu bir tutar mısın? Sen oradan konuş da ben şuradan dolaptan bir şey alayım.
Tabii.
Arkamdan geçeyim.
Geç abi sen.
Soru sorun.
Yani
Ustaya soru sorun.
Abi fiyatlardan bahsedelim istiyorsan.
ya fiyatlar piyasanın biraz daha ben altındayım. Bunun imalatını kendim yaptığım için ücretleri de biraz düşük tutuyorum. Yarım ekmek, demin yaptığımın yarım ekmeği 18 lira. Benim burada fiyat listem vardır.
Çekelim o zaman burayı.
Anladın mı? Hiç değişik bir şey yok. Yarım ekmek sucuğu ben 12 liraya satıyorum.
Piyasaya göre ama daha iyi fiyatlar.
Tabii piyasanın altında.
Yok normal.
Ben bunu kendim imal ettiğim için. Hem yani
Sucuğu peki abi kangal olarak veriyor musun?
tabii veriyorum.
Öyle ne kadar?
Kangalını onu tartıyoruz. 40 lira 45 lira civarında geliyor. Kilosuna göre.
O da piyasanın altı değil.
95 lira kilosu onun. Ama he, 95 lira onun
Onu kendim için sordum.
Sucuk alacak mı?
kilosu.
Beğendin mi?
Daha yemedim de.
Alacağım ben ya. Ben alacağım.
Ya bak orada tadına.
Gelirim.
Yok, ben
Şu işimiz
Al tadına.
şey alacağım abi.
bitsin.
Tamam oğlum ver bana.
Eve götüreceğim ben.
Ye şunu sucuğu. Sen de bir orada tadını gör onun.
Alayım gel abi ben.
Ben tutuyorum kamerayı.
Ye ye.
Ben şimdi salı günleri buraya asıyorum sucuğu haftalık.
Biz burada biz bizeyiz.
Mesela doldururum. Her hafta doldururum ben sucuğu. Tabii Irak'a gönderdiğimi de aynı şekilde yapıyorum. O aşağı yukarı aylık bir 600-700.
Yalnız kokoreç yenmez mi be kardeşim?
Kokoreç sanattır ya.
Kokoreç yenmez. Büyük kayıp abi.
Kokoreç sanattır ya.
Bizim market sucuğundan farklı.
Yememek büyük kayıp yani.
Market sucuğundan farklı dedi usta. Buna bir yorum ver.
Yani market sucuğu bunun yanında hiçbir şey. Yani bu
Bize böyle şey yediğimiz için abi.
O işlenmiş, ısıl işlem görmüş zaten.
yani o ışıl işlem görünüyor.
Bu kesinlikle
Market yani şöyle diyeyim ben sana. Abi bir seyyardan alırsın gömlek, bir de Vakko'dan alırsın gömlek. Hangisi daha güzel durur diye bakarsın.
Güzel.
Anladın mı? Yani bunu da böyle düşüneceksin. Market tabii herkes bütçeye göre hareket edebiliyor.
Et yiyorsun en azından.
Sırf ettir yani bunda herhangi bir katkı maddesi veya hayvanın herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece eti. Sadece eti vardır bunun.
normalde çünkü benim zaten mide rahatsız eder.
Yani zaten mideyi rahatsız ettiği zaman hiçbir kıymeti yok.
Bende mide rahatsızlığı var ama bu hiçbir rahatsızlık yapmadı yani şu an boğazda falan.
Seni rahatsız edecek hiçbir kıymeti yok.
Benim en sevdiğim şey bitmiş ama bugün usta.
Midye mi?
Midye.
Midye
Olsaydı ben bir 20-30 bayılırdım. Bak biliyor yani, yerim.
ben midye bana bir
Midye de mi?
<laughs> Midye değil.
tek midye burada bu dükkana bir tek midye hazır girer.
Ben onu, o da Sarıyer'den gelir bana midye. Yani ben beğenmediğim şeyi alıp koymam.
Midyeni de denemeye gelirim.
Doğrusu abi.
Beğenmediğim hiçbir şeyi alıp koymam. Bana dedi ki ben de dedi bir gün önceden dedi topladığım midye var, bana getirme kardeşim, bana günlük getir dedim. Günlük sıcak sıcak getireceksin buraya. Ben burada satacağım.
Sen burada müşteri kaybetmiyorsan bir anlamı yok.
Yani bir kıymeti yok. Ben o günü yok satarım ama kötü mal satmam. Yok satarım. Kötü mal satmam.
Bir gelen bir daha gelecek abi sana.
Yani benim için müşteri veli nimeti.
Senin işin bu.
Ben onun sayesinde ekmek yiyorum. Müşteri sayesinde. Hiçbir gelen arkadaşımı da müşteri olarak gözüyle bakmam. Kendi dostum olarak görürüm. Kendi kişiliğim, kendi yemeyeceğim hiçbir kimseye de bir şey yedirmem. Kendi yemediğimi yedirmem.
En güzel abi. Keşke herkes öyle olsa.
Yani bu da işte insanların zamanında.
Bu zamanda o da yok be. Bu zamanda harbiden o yok.
Bu biraz da esnaflığın yetişme tarzına bağlı.
Yani artık bu gıda sektörü bir hani ticaret daha çok ön plana çıkıyor.
Esnaflığın. Yani ticaret her gün, yani şöyle diyeyim, eskiden atalar bir laf söylerdi.
Şeye bakmıyorlar.
Benim derdi altın yumurtam tavuğum vardı. Ben dedi keseyim de dedi yumurtanın içinden altını komple alayım. Ama komple aldım, bir sefer aldın.
Yani.
Her gün al, temiz al. Her gün evini geçindir.
İşte her gün aldığında bir an önce zengin olamayacak. Onun için kesti, hiçbir şey kalmadı.
Olmasın, zengin olma, zengin olma.
<laughs>
Ama insan olmayı, yani insan olmayı öğreneceğiz.
Yavaştan git sağlam git. Zaten öyle olmasa şey dedim 20 senedir buradayım dedim.
Zengin olmayacağız. Ben 21 senedir bu dükkandayım.
21 senedir buradasın. Öyle olsa zaten duramazdın burada.
Yani kolay değil yani 21 sene bir yerde durmak da kolay değil.
Yani. Çünkü kokoreç yani tam güzel bir şey olabilir de herkese hitap eden bir şey değil.
Kolay. Yani
Ben mesela kokusuna bayılırım ama yemem, yiyemiyorum. Midye de yemiyorum ben.
burada çok esnaf açıyor, kapatıyor, açıyor, kapatıyor.
Aynen.
Devamını getiremiyorlar.
Midyeyi niye yemiyorsun? Sen tadını mı beğenmiyorsun yoksa hani şey
Ön yargılıyım, yemedim hiç.
Aa midye.
Bak kokoreçi küçükken yedim.
adet görüyor diye. Midye için hani adet görüyor diyorlar ya, ondan yemiyordur.
Ne alaka?
Yani ön yargı be.
Midyeyi mi?
Adeti bilmiyorum.
Midyeyi mi?
Ha, ya abi sonuçta kabuklu bir şey ya.
Onu öyle diyorlar. Onda yani onlara insanlar ikiye üçe ayrılmış vaziyette.
Ya bu da benim gözümde bağırsak yani. O yüzden hayvanın yenecek dünya kadar yeri varken abi gidip de şey yapma.
Ya zaten bağırsak. Aa, sen
Çok küçükken yedim.
aslanları seyrediyor musun belgeselde? Önce hayvanların iç organlarını yiyorlar. Onlar bunu bilmiyor mu yani? <laughs> Onlar
<laughs>
Abi demek onlar yumuşak ya böyle işte.
bilmiyor mu yani? <laughs>
Onların pişirme imkanı yok. Biz eti pişiriyoruz.
O midede pişiriyor ama o.
Adam ne pişiremiyor.
O midede pişiyor.
Önceden onu alıyor.
İç organlar her zaman iyidir.
Isıtalım.
Her zaman iyidir.
Yani dedim ya sana abi.
Böbrek olsun, dalak olsun, yürek olsun.
Daha faydalı.
Ya ben kanlı kanlı dalak yediydim.
Bir ciğer yersen yerim.
Daha faydalı.
Bak
Ciğer yani.
Para belki.
ben kanlı kanlı dalak yedim videoda, ekmek bandım. Birisi yorumun altına ne demiş? Ay demiş, nasıl yiyor vampir gibi. <laughs> Lan kanlı dalak az az pişireceksin, yenmez mi?
Aa, zaten az pişirecek. Etin makbulü az pişmesidir.
Kanına manını alacaksın onun.
Etin makbulü az pişirmektir. Çok kurutmasına da gerek yok yani.
Ben yakarım eti abi.
Herkesin zevki işte.
İşte o bir alışkanlığım var, o
Kömür parçası seviyor.
Ha.
<laughs> Mahvediyor, bitiriyor.
Kupkuru olacak benim abi. Tavuk olsun, et olsun. Kuruyana kadar ben pişiriyorum onu.
İşte onun da bütün lezzetini alıp götürüyorsun. Ha tabii bu damakla ilgili olduğu için ondan yani başka bir şey yok.
Damak zevki diyelim. Ya kokoreçi dedim ya sana, küçükken bir yerden yedim. Ya yediğim yer güzel değildi. Çünkü kokoreçte biliyorsun çok
Çok değişik.
Zaten
İşte
ince bir şey var.
benim ya işte benim de en kızdığım nokta ne biliyor musun abicim?
her yerde de yenmez.
Ben sana izah edeyim.
Ben şurada yedim, sevmedim.
En kızdığım nokta.
Ay, kamerayı düşürüyorum.
Bunu demin ben bir laf söyledim. Dedim ki bunu ya iyi yapacaksın ya da yapmayacaksın. Ya iyi yap. Ne oluyor? Bak sen kokoreç müşterisi olacaksan kokoreç müşterisini kaybediyor. Niye?
20 senedir yemiyorum.
Ha, bak kokoreç müşterisini kaybediyor. Neden kaybediyor kokoreç? İyi yapmadığından, gel geç yaptığından kaybediyor. Yap bunu. Bunu biraz bir şey. Adam yani zevk. Sonuçta bu sana para veriyor kardeşim.
Ya bundan şimdi biraz geriye gidelim.
Bu zevktir.
Şey, seninle hani ilk geldiğimde ya ben kokoreç yemek istiyorum dediğimde sana kuşbaşı dedi.
Evet abi.
Hatırlıyorsun, ilk diyalogumuz böyleydi.
Heh.
Usta bana yapsana dedim. İzmir usulü dedi yani büyük büyük.
Evet.
Ya kardeşim ben şimdi kokoreç yediğimi hissettim, anladım.
Yani dedim abi ben sana kokoreç dedim kaptan.
Nasıl olsa burada mikrofon var. Ben buraya konuşayım.
Heh.
Siz oradan tek mikrofon idare edin.
Kaptanım dedim aa gel kokoreç ben sana yapayım. Sen bir ondan sonrasına bak dedim. İyi be.
Ekmeğin içinde de yani ekmeğin tabanı görünmüyor ha. Et dolu.
Ekme o yani öyle olacak.
Ama ben geldim bak ben sana ne dedim?
Ben bugün cesaret edemiyorum bugün.
Ben geldim direkt sen gelmeden önce ben başladım yemeğe. Abi dedim bana bir çeyrek atar mısın? Attı.
Çeyrek ne ya? Ya bir yarım yaptırsana.
Yok aşağıda biz şimdi
Onlar
Ha ha.
atıştırdık.
Anladım.
Ben ilk geldim, ben aç kalacağım diye de.
Geldik dedi ki nasıl dedi. Hani dedi söyle bakayım falan. Dedim gerçekten dedim bayağı doldurmuş yani dedim içini falan dedim. Tadı da gayet güzel. Normalde çünkü biz semtte iyi bir kokoreç arıyoruz yani gerçekten.
yani
Çok aradık yani. Biz de burada oturuyoruz.
Abi sıkıntılı bir şey bir de değil mi?
Yani 10 lira veriyoruz. İçine bir parça şu kadar şey koyuyor, kokoreç koyuyor.
Aynen öyle.
Onun devamında biber, domates basıyor içine sulu sulu.
Evet.
E ne oldu?
ya gerek yok.
Yarım saat 20 dakika sonra benim midem ağrıyor. Benim midem hassastır.
Zaten
Kanma
Her şeyi midem
ben de öyle.
yanma yapıyor.
ha
Yanma yapıyor.
Yanma yapar, yanma yapar.
geriye geliyor. Bilmem ne
Yani
Bir de şey değil mi?
oluyor.
Biraz riskli de bir yemek. Hani temizlemesi olsun şey
Tabii tabii.
tabii bunun temizlemesi her şey riskli.
olsun.
Ama yani bunu demin dediğim gibi bu riski kaldırmak senin kendi elinde. Nedir risk?
Temizini bulan da bir daha bırakmaz.
Bunun temizliğiyle, her şeyiyle anladın mı? İlgilenirsen
Bu da böyle bir meslek videosu gibi oldu arkadaşlar.
yani ilgilendiğin zaman he,
İdare edin. Bu videoda zehirli arkadaş yok ama ustanız da bizimle aynı kafadadır.
Niye bu zehirli arkadaşın yanına gitmiyor mu?
ben
Her gece iki duble çakıyorum demiştir bana.
zaten yoksa uyuyamam ki.
<laughs>
Yoksa uyuyamam ki.
Ya kan çekmiş o zaman size.
Ya yoksa uyuyamam ki. Ben akşam gece saat 6'da olsa burayı kapattığım zaman giderim eve. Hemen bir duble rakı doldururum. Hemen soyunurken de tamam o bir dubleyi vururum. Hemen banyoya girer çıkar bir duble daha. O benim yorgunluğumu alıyor.
Alır abi.
Ha.
Cenk abi alır.
Yani vücudumu rahatlatıyorum.
Alır.
Geliyorum sabah. Çünkü kafam dinç olması lazım. İş yapacağım sonuçta.
Kaptan daha iyi bilir. Alır mı?
Alır alır.
Ben de öyle abi. Gece uyanıyordum eskiden.
Ya
Ben şimdi Allah şükür hani tövbe ettik bıraktık. Bıraktık o yolu. Ama gece uyanıyorum.
Son tövbekar.
Su içeceğime Alıyorum böyle bir çay bardağı
Namaza başladı.
Allah kabul etsin.
içiyorum, bitiyorum.
Yani ben kendim her akşam iki dublem var benim. Tabii misafirim olduğu zaman o ayrı masa kurmak da ama iki duble muhakkak.
Ayrı bir zevk.
Hani bir laf var. Bir kadeh vücuda yarar. İkincisi mahkum karar. Üçüncüsü artık kafayı sarar. 4-5 gider. Biz 4-5'e gitmiyoruz.
Tamam ya.
Vücudumuza yarayacak işler yapıyoruz.
Kaldı mı başka bir şey?
Yo, sizin muhabbetiniz sardı, ben
Dönerciden
<laughs>
izliyorum işte.
son kampanya 4 alana bak abi, kampanyalar falan da var. Onları çek.
Kampanyalarımız var. Onu Pepsi ile anlaşmalı kampanyalar yapıyoruz. Şimdi pandemi olduğu için bu kampanyalar genelde her yerde devam ediyor. O şekilde. Yani dediğim gibi biz fiyatları böyle başka yerler gibi uçurmuyoruz.
Herkes.
Uçurmaya da gerek yok. Herkesin bütçesine göre.
Ya zaten şurada bir
Yani
Yok şeyinin fiyatı iyi.
panoyu vardı. Çektin mi şeyi?
panol fiyat listemiz var burada.
Kokoreçin piyasasını benim için bir şey mi? Sucuğun fiyatı iyi.
Hayır ucuz, uygun.
Tadı da güzel.
Sucuk.
Bak ben kokoreç çok çok yerde yedim. Bak burası gerçekten fiyat açısından uygun.
Ya sucuk genelde 20 liradan aşağı, 18-20 liradan aşağı yarım ekmek yok. Ben 12 liraya veriyorum.
Doğru abi.
Çünkü ben kendim yaptığım için. Bunun ne oluyor? Otomatik ben işçilik parası düşmüş oluyor. Ne oluyor? Bununla ben müşteriye yansıtmış oluyorum. Müşteriye ne oluyor? Ucuza yedirmiş oluyorum. İyi bir şeyi ucuza yedirmiş oluyorum.
Ben güzel bir şey.
Benim otomatikmen o. Kendi imal ettiğim için maliyeti düşüyor. Ha ben bunu dışarıdan almış olsam ki bu kaliteyi alamayacağıma göre ben o zaman fiyatla yani bunu kar amacında üstüne koyduğum zaman bu sefer müşteriye yansıyacak.
Üstüne onu da koyacağım.
Ne olacak? Fiyat yükselecek.
Yani. O da müşteriyi kaçırıyor.
Fiyat Ha, bu da fiyat yükselecek. Ne olacak? Herkes yiyebileceği bir şey olmuyor yani. Az kazanalım, devamlı kazanalım. Az kazanalım, devamlı kazanalım.
Zaten o zaten bu şekilde devam ettiği zaman o sürekli karton gibi devam edecek.
Yani spekülasyon olduğu sürece,
Yani.
Ya ağzını tadını bilen zaten bir kez bunu aldın mı?
zaten yapıyor. Yani gece kokoreççi genelde gece gelirler.
Devamlı gelir. Gece yani.
Kokoreçe.
İşte o da
Evet, kokoreç
Ha.
seni vurdu abi bu pandemi işte.
müşterisi belli bir saatten sonra çıkıyor.
Ha.
Gece.
Pandemi de seni vurdu.
Pandemi zaten adam restorandan çıkacak, gelecek kokoreçini yiyecek. Binecek taksiye eve gidecek. Yani üçümüz de mahvoldu şu anda.
Normal şartlarda gündüz kaçta açıyorsun?
<laughs> Gündüz 10'da açılır.
6'da 4 saat mi uyuyorsun?
Gündüz 10'da açılır. Var burada çalışanlar da var. Gündüz gelirler açarlar onlar. Ben saat 2-3 gibi gelirim buraya. İşte bazen 6'da geldiğim zaman ya sucuk yapacağım zaman, kokoreçi saracağım zaman. Anladın mı? Zaten kendim sarıyorum, doğruyorum. Bak benim uykuluklar orada poşet poşettir uykuluklar.
O şey mi? Bunun içine koyduğunuz şey mi?
Ya bak uykuluk.
Pek anlamıyorum. Ha, beyaz şey mi?
Ortadaki
Hı hı. O fındıktır.
Abi hiç çünkü şeyim yok.
Ha, fındık.
Bu da var güzel.
Bilgim yok.
Fındık uykuludur.
bazı sakatatçılarda oraya yağ koyuyorlar. Isıramıyorsun, yenmiyor kardeşim.
Isıramıyorsun, damağına yapışır.
Ha, sakız gibi ya, yutulmuyor.
Bu da sakız gibi gelir sana. Tutmaz.
Uykuluk mu konması lazım?
Bu krem gibi ya. Krem gibi.
Tabi bunun en iyisi uykuluktur.
Doğru abi, bir şey diyemiyorum.
Fındık uykuluğudur.
Bu badem falan diyorlar abi. Bu ne oluyor?
İşte bademle uykuluk aynı şeydir. Kuzunun ben kimi fındık der ona, kimi badem der.
Hı? Aynı şeydir yani, ikisi de aynı şey.
Sende bu aralar piyasada şey var usta. Atom moda.
Ha evet.
Atomu birkaç kişi söylüyor, yapıyor, ediyorlar. Ben onu geçen de bir arkadaş gel
Sen yaparsan bilgim olsun. Bir kere senin yaptığın atomu denemek isterim. Her yerden gözüm
yapar
Aynen.
kesmiyor.
kesmiyor. Onu ben geçen de biri dedi bana böyle böyle, dedim ki abi atom yerine atom adı altında ben sana yapayım onu güzelce, onu ikiye bölüyorsun.
Çok çıkar ya.
Sadece iç organın haricinde ekmeğin arasına koyuyorsun onu.
Bütün mü koyuyorsun?
Mısır büyüklüğünde gibi oluyor biraz.
Mısır he,
Kesmeden bölmeden direkt.
İçinde
yok, eline.
Yok, tam ikiye bölüyorsun enine.
Ha.
Eline bölüyor.
Yukarıdan ha bölüyorsun.
Yukarıdan aşağı. Ya yani dediğim gibi isteyen istediği şekilde yapıyor. Atom adı altında bunu biraz dediğim gibi ticarete döktükleri için her şeyi yapıyorlar. Ya ben bunun içine ketçap koyanı gördüm. Olmaz, yanlış.
Yani ketçap nedir ya?
Yanlış. Kokoreç olmaz. Domates, biber de bu 10 senedir var. Bu da ticarete döndüğü için var.
Sonradan sonradan çıktı.
Olmaz. Olmaz.
Ketçap ilk defa sende duyuyorum abi.
Heh.
Helal olsun.
Aslı İzmir usulü sadece
Ya pilavcılarda bile
Ne?
kimyon, kekik.
artık ketçaplı pilav
Yani
O
modası var.
olmaz.
zaten sürekli var da.
Ama insan koy dediği zaman da bir şey diyemiyorsun.
Kokoreç ilk defa duydum.
Adam diyor ben domates çok mu canı çekti?
Bunu biliyor musun abi?
İzmir'de mi benim yaptığım modelin üstüne iki dilim domatesi koy, onun içinde o ona. Ama ekmeği
Hatta kızartıp da veriyorsun ya o.
O güzel oluyor.
ha, onu kızartıp da veriyorum ben, domatesi de kızartıyorum.
O ayrı zaten güzel oluyor.
Domatesi, biberi yani burada hiç bir dilim tek sağlı sollu koyuyorum domates.
Kıydırmıyor ama parçalamıyor. Bir dilim alıyor sağlı sollu.
Al abi diyorum böyle ye. En azından ne yediğini bilsin.
Sunum
Ya orijinal herhalde şey değil mi? Sade. O konuşuyorsunuz ya.
Sade, bunun orijinali sade.
Hiçbir şey koymadan. Bir tek kekik falan mı döküyorsun?
Hiçbir pul biber, kekik, kimyon.
Ne yok?
Kimyon, kimyon.
Ya bir tek baharatını sade.
Sade. Pul biber, kekik, kimyon.
Ya kekik de ona ayrı bir tat veriyor.
Bilmiyorum, belki bir gün cesaret edip şey yaparım da.
Olmadan olmaz o şimdi.
Zaten kekiksiz olmaz. Kekiksiz olmaz.
Aslı o da zaten ya İzmir'de falan tık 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 hemen
Zaten kekik, kimyon bunun özelliği.
iri kesim büyük.
İri kesim olacak.
Aslı o da sonradan işte öyle baharatlar işte yok biberler,
Diyorum ya biz 30 sene
Kaptan
domatesler.
önce bunu yaparken arabanın içinde yapıyorduk
geçeyim ben yolcusu.
Vallahi gel son 5 ben dedim sana.
bunu. Tık tık.
<laughs>
Bu şekilde yapıyoruz bunu yani.
Ben arkandan geçeyim,
Gelenler memnun,
Eskiden o
sen
edenler memnun.
arabalar vardı ya.
Yani.
taştan destek al ya da biraz daha geride kal böyle.
Videonun başlarında biraz
Arabalar gezerdi semtlerde.
Evet.
titreme oldu. Yani
Yani o
Bunlar
kimse kusura
şekilde.
da değişik
bakmasın.
Dayayabiliyorsan
değişik güzeller.
Dur halledeceğim ben onu.
Aynı o şekilde.
oradan hani alabiliyor musun?
Ya çocukluğumuzda dedik ya birimiz bir
Alıyorum şu an.
Benim tuttuğum gibi.
meslek kapalım da girelim. Bizim de mesleğimiz bu oldu.
Tamam, iyiyim şu an ben.
Düz mü bu?
Güzel abi.
Evet.
Yaşatmak lazım bunları.
Yani
Biterse
Tamam mı?
iyi yaparsan iyi oluyor.
bunlar da
İyi yaparsan iyi oluyor.
yani.
İyi yaparsan iyi.
Gene bir ortalama 25 dakikadır konuştuk. Kah şöyle kah böyle derken kokoreç ve sucuğun dünyasını yaşadık. E sen de baksana bayağı dolusun. Bayağı anlattın.
Ben yani insanlar gel.
Tabakta parça kalmış beyler, bir dakika ben şu kokoreci gömüyorum. Bırakmam.
Afiyet olsun.
Arkandan ağlar.
Allah severim. Ben kokoreç seviyorum kardeşim.
Ya ben insanlar sadece
Arkadaşlar Koca Mustafa Paşa meydan burası. Gelin. Geldiğiniz zaman da bu abinize deyin ki bizi kaptan yönlendirdi.
başımın üstünde yeriniz var. Her zaman, her zaman.
Kaptanın bir gün gelmesi ertesi günü muhakkak burada.
Ha, gün aşırı geliyorum ya.
Gün aşırı gelir.
Vallahi geliyorum.
Kaptanım hiç bir gün gelmesi ikinci gün. Benim buraya çok yerden
Gelip paket alıp da gittiğimde hatırlıyorsun.
paket alıp gittikleri de var ki ben ona yani gelir.
Kokoreç yemek istiyoruz dedilerdi bana.
Zaten
Bekleyin dedim, yaptırıp geliyorum. 3 yarım mı 4 yarım mı aldım götürürüm. Abi biz ne yedik dediler ya. Ekmeğe dedi ulaşamıyorum dedi. İçi kokoreç dolu.
Gerçekten dolu ama. Bak ilk defa yedim senden haberim.
ben şimdi şöyle bak diyorum ya demin hani ben de çünkü kendim imal ettiğim için sermayesi düştüğü için şey aleykümselam hoş geldiniz abi.
Eli çok bonkör. Eli çok bonkör. Sen parça alabilir miyim?
Buyurun.
Müşteri.
Üç parça. Acı olsun mu? Domates, biber, her şey. Peki.
Şimdi iş. Gel şimdi ustayı çalışırken çek, oradan da şey yaparız. Usta sen şimdi çalışırken çekelim. Ondan sonra da tatlı bir şekilde bitirelim. Müsaade isteyelim biz.
Tamam. Tamam. Tamam kaptanım. Ne demek?
Bizim tercih etmediğimiz ama.
Hı? Bak görüyor musun? Hiç yağ yok.
Gel.
Bak böyle iri domates.
Beyazlar uykuluk yani arkadaşlar. Yağ değil.
Onlar fındık.
Ha, fındık da deniyor onlara.
Fındık uykuluk yani. Şimdi oradan.
Öğrendik ya, oradan vuruyoruz.
Yağıyla karıştırmayalım yani.
Yani sırf şey olursa da kokoreç varsak yani uykuluk katmazsan da çok banal olur.
Beyaz diye. Sade pişmemiş diyebiliyor musun?
Sert mi olur?
Sert olur o kurur çünkü bir kuruyacak.
Kenarları kuruyacak değil mi?
Hiçbir işe yaramaz onlardan.
Biraz da olsa yağ gerekir.
Aynı bu şekilde şöyle bu şekilde.
Ekmek mi alacaksın?
Görüyor musun?
Kenar şey, ekmek kabuğu gibi oldu.
Ekmek kabuğu gibi olur. O onun lezzetidir.
3 çeyrek.
Ya üç çeyrek buymuş ya. Ben de üç tane ayrı ayrı çeyrek bekliyorum.
Yok, ucunun köşesini alıyor. <laughs> O 3 çeyrek oluyor.
Çeyrek oluyor.
3 mü? Hı hı. Tamam. Zaten o zamana kadar yapar, biz de oradan müsaade ister gideriz.
Abi bunu paket yapayım, elde mi yersin? İçecek bir şey ister misin içine? Acılı acısı şalgam
Var mı? Bakayım ben.
olması lazım ama yok.
Furkan sen de geç onu.
Bir bak dolapta abi, şalgam değil de şey var, diğer 26 çeşit içecek var abi orada. Şalgam olur.
Ama şalgam yok.
Büyük ayran verelim abi bir tane.
Şurada gel, ben ufaktan ufaktan bitirelim biz de artık.
Dışı çekiyor mu?
Arkadaşlar bu da böyle bir çekim oldu. Zehirli arkadaş yok ama sevdiğim bir mekana getirdim sizi. Arkadaşlarımla geldik.
Şalgam olur pandemi var.
Bu da böyle olsun. Böyle bir dış çekimimiz olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kaptan hepinizi seviyor.
Cümleten Allah'a emanet.